Aleykümselam. Ses yok. Evet, kapattım. Orç merhaba. Bayram ne yapıyorsun kardeş? Evet arkadaşlar, direkt günün seçtiğim maçlarına girelim. Ondan sonra muhabbet edeceksek muhabbetimizi ederiz. İtalya Serie A'da saat 19.30'da Napoli Como maçı var. 3.5 üst 2.47 oran açılmış. Bayram sağ ol. Teşekkür ederim. Saat 18.30'da Kulübü Jazz maçı var. İlk yarı ev 2 gol atarı 2.07 oran açılmış. Danimarka'da saat 8'de Odense Koge maçı var. İlk yarı ev 1.5 üst 1.81 oran açılmış. Bu maçta Odense 2 gol atmazsa ilk yarı hiçbir maçta atamaz herhalde. Saat 8'de bizim ligde Çorum Iğdır maçı var. Karşılıklı gol var 1.60. Düşük bir oran ama 2 gol atan muhtemelen maçı kazanacaktır. Fransa'da 21.45'te Marsilya Angers maçı var. İlk yarı 1.5 üst ev sahibi kazanır. 2.65 oran açılmış. Aleykümselam Murat. Almanya'da 19.30'da Karlsruhe Darmstadt maçı var. 1 ve üst biteceğini düşünüyorum. 1.98 oran açılmış Karlsruhe. Nasıl okunuyorsa bu. Karluj mu? Karlsruhe mi? Hollanda'da saat 21'de Den Bosch de Graafschap maçı var. Aleykümselam Mahmut Acar. Ev yener normal süre 2.05. İlk yarıda gol atabilir Den Bosch. İyi bir takım, çok golcü bir takım. Evinde de çok zor gol yiyen bir takım. 10 gol atmış. Yanlış hatırlamıyorsam bir gol yemiş. Saat 21'de yine Venlo Cambuur maçı var. Bu maça girmenizi düşünmüyorum. Üstünü çizmişim. Vazgeçmişim demek ki. Saat 19.30'da maçımız Wolfsburg Kadınlar Leipzig maçı var. Bunu tek maç canlıya düştüğünde oynamanızı tavsiye ederim. Ev ilk yarı 2 gol atar 1.83 oran açılmış. İlk yarı karşılıklı gol var oranı 3.16. Bu da denenebilir. Leipzig de ligin ters takımlarından biri. Bu maçı ayrı tutalım tek maç olarak. Mahmut, Rize maçı ne olur sence? Rize korner oynarım ben Rize maçına. Başka bir şey oynamam Rize maçlarına.
Aleykümselam Mahmut Hoca. Benim çıkardığım 8 maç bunlar arkadaşlar. Yalnız 8 maçtan bağımsız olarak Wolfsburg kadınları ayrı tutmamız gerekiyor. Onu tek maç her maçında hemen hemen oynuyoruz zaten Wolfsburg kadınları. İlk yarı 2 gol olur ya da kendisi 2 gol atar. <coughs> İddia bunu anlamış ki oranları bayağı düşürmüş. Çok daha güzel oranları vardı normal şartlarda. Wolfsburg kadınların ilk yarı 2 gol çıkarının ya da 2 gol atarının. Hatta ilk yarı 2 gol atar kazanır da vardı. O oyunu kaldırmışlar. Neden? Çünkü kaybediyorlar. Kimsenin kazanmasını istemiyorlar. Mecburen bu oyunları kaldırmışlar. Rize bir yarı kazanır düşünüyorum. Olabilir. Bayram 3.5 üstü olabilir. Leipzig çok ters bir takım. Genelde Wolfsburg ilk yarı kesin bir tane gol atıyor rakip kim olursa evinde ya da deplasmanda. Ama bazı maçlarda özellikle kupa maçlarında olmayabiliyor. İlk maçı kupa maçıydı benim önerdiğimde bu sezonki. Biliyorsun Wolfsburg gol atamamıştı. Hatta yenilmişti herhalde. İkinci yarı gol atmıştı. Ama lig maçlarında Wolfsburg daha temkinli oynuyor ve ilk yarı özellikle evinde gol atıyor. İnşallah bugün de 2 gol atar ama dediğim gibi Leipzig ligin ters takımlarından, ilk yarı karşılıklı gol var da deneyeceğim ben tek olarak. 3.16 oran açılmış. Yanına maç eklemek istersen, düşünürsen bunu yapabilirsin tabii, ayrı bir konu. Abim sana da korner tercihin nedir? İlk yarı 4.5 5.5 açıldıysa oynayabilirsin. Rize'de çok korner oluyor. Ankara Gücü'nde çok korner oluyor. Galatasaray'da çok korner oluyor. Neymar kim ne ne zaman? Her zaman. Bayram 3.5 üst yapabilirsin dedik, söyledik, cevapladık. Tamam. Leipzig'in de gol atabileceğini düşünüyorum. Olabilir 3.5 üst bu maçta. Biliyorsun ki çok gol oluyor. Geçen maçında kaç gol olmuştu? Kendi başına 4-0 mı ne olmuştu zaten daha ilk yarıdan. Gerçi bu sefer rakip birazcık daha ters Leipzig. Rize 1'den 2, 2'den 1 nedir? Tutuyorsanız bu şekilde oynayın. Ya Bayram ters de gelse Wolfsburg yenecektir normal süreyi. Umarım ilk yarıdan 2 tane gol atar ya da 2-1 2-1 olur. İlk yarı karşılıklı gol var da olur. 2 bahiste tutar. Ben bunu tek maç olarak canlıya düştüğünde deneyeceğim iki türlüsünü de. Bayanlar Ligi'nde Almanya'da Bayern ve Wolfsburg iyi takımlar. Genelde ilk ikiyi paylaşıyorlar. Çok golcü takımlar. Leipzig Wolfsburg'un ayarı değil ama çok ters bir takım ligde. Aynı işte zamanında ligde Altay varken Fener'e ters geldiği gibi, ne bileyim işte anladın sen olayı. Bunun gibi bir takımla oynayacak.
Bugün günlerden Cuma. Hortz ismini de bilmiyorum. Kesin tanıyorum ki çok samimi olarak konuşuyorsun benimle. Muhtemelen Cuma günleri 1'den 2, 2'den 1 maçların %99'u, yani hafta içindeki maçların %99'u Cuma günü 1'den 2, 2'den 1 oluyor. Biraz takip ediyorsan olabilir. Cuma günleri çok 1'den 2, 2'den 1 oluyor. Tutuyorsan tabii ki oyna. <coughs> Benim maçlar bunlar arkadaşlar. Herhangi başka bir şey yoksa ufaktan ayrılalım. <coughs> Orts, ben 1'den 2, 2'den 1 herhangi bir maça bakmadım. Şayet bakarsam bunu burada resim olarak paylaşabilirim ya da Telegram grubunda paylaşabilirim. Ben kolay kolay 1'den 2, 2'den 1 oynayan birisi değilim. 1'den 2, 2'den 1 oynayacağım ama ilk yarı skor tahmini daha çok seviyorum. Mesela işte 2-0 ya da 2-1 gibi skor tahminlerini daha çok seviyorum. 1'den 2, 2'den 1'de oynadığım günler var ama kolay kolay bakmıyorum. Bir de kendi baktığım işte 8 tane maça bakmışım bugün. 9 tane bakmışım, birini elemişim. Onun dışında maça bakmıyorum. Napoli maçı 3.5 zaten 3.5 önerdim. 2.47 oranı var. Kısmet değilmiş orası. Mahmut 3.5 üst dedim ben. Sen kaçırdın herhalde. İtalya Serie A 19.30'da başlayacak. Napoli Como 3.5 üst 2.47 oranı çok sevdim. 2.47 oran gayet güzel. İlk yarı 2 gol olur mu? Olursa o zaman 3.5 üstü de geçebilir maç. Bakalım ne olacak. Öyle yüksek şeylerde bugün Galler Ligi var. Mahmut Acar. Eğer Galler Ligi'ne bakarsanız onu paylaşmadım. Çok fazla uzun olmasın, çok fazla maç olmasın, kafa karışmasın diye. Galler Ligi'nde çok fazla goller oluyor. Galler Ligi'ni tavsiye ederim bugün. İrlanda Ligi var. İrlanda'ya da bakabilirsiniz. Çok gollü geçecek maçlar için. Bir de Hollanda'da işte Den Bosch gibi takımlar var. Bir 5-6 tane maç var. Bunlarda da 3.5 üst, 2.5 üst olma olasılığı yüksek maçlar var. Ben sadece taraf bahsi olarak Den Bosch'u seçtim. Kendi evinde oynuyor ve az gol yemiş, çok gol atmış diye. Evin oranını beğendim 2.05 diye. Sadece onu önerdim ben bugün için Hollanda'da. Normalde gollü maçlar olacak. Tırs bugün. Vastorlo'ya bakmadım Ozan ya. Hiç bakmadım. 7-8 tane maç paylaştım. Bakmadım. Murat izinliyim bugün. Evet.
Bugün izinliyiz. Kısmetse bugün daha fazla paylaşımımız olur. Eğer bir aksilik olmazsa Murat. Murat yine soracağım, sen hangi Murat'sın? <laughs> Kaç tane Murat oldu? Bizim Telegram'daki Murat mısın? Pokemon Murat mısın? <coughs> Evet. Var mı başka bir şey arkadaşlar? He. Pokemon Murat mısın sen? Gülüyorsun da. He, tamam. Ya o kadar çok Murat var ki hatta ben sana geçen yayında da sordum. Murat sen söylüyorsun ama ben unuturum yine sorarım dedim. Çok fazla Murat var. Kusura bakma. Evet beyler, benim maçlar bunlar. Herhangi bir şey olursa Ozan da var. Ozan Özata. Telefon listemde çok Ozan var. Daha ilkokuldan başlayarak hatta yan komşumuzun ismi bile Ozan. Çok kullanılmış isimler. Murat, Ali, işte Ozan nedense çok kullanılmış demek ki. Bayağı tanıdık var ya. Ahmet, Ali, Murat. Demek ki zamanın çok kullanılan isimleri, çok sevilen isimleri ki bu kadar insan aynı ismi paylaşmış. Teşekkür ederim Sessiz Ay. Size de merhaba. İyi günler. Adımı <laughs> değiştireceğim abi. <laughs> Değiştirme ya. Güzel. Belgen abi bir sorun vardı. Buyur, düzgün bir soruysa cevaplayalım. Genelde böyle şeyler söyleyenler saçma sapan şeyler şey yapıyor ama buyur dinliyoruz. Ozan sen Belgen misin yoksa? Belgeni attık gruptan. Belgen miydi o? Evet, Belgen'di. Sessiz Ay, bu probleminizi psikoloğa gitmeniz gerekiyor. Ben psikolog değilim. Bergen Telegram abi. Yok abi, Allah korusun. <laughs> Belgen Valla ayıp etti Belgen. Belgen'i Telegram'dan gruptan çıkartmak zorunda kaldım. Sessize al diye bir şey var mı diye baktım. Dün de baktım. Öyle bir şey yok. Kişiyi sessize alma. Sadece kendi açından sessize alabiliyorsun. Öyle bir şey yapmışlar. Halbuki kişiyi sessize al gibi bir şey de bazı şeylerde var. Bazı programlarda yoktu. Ben de kusura bakmasın, saçma sapan konuşmalarından dolayı gruptan atmak zorunda kaldım. Çünkü kişiye, tanımadığı bir insana hakaret etmek güzel bir şey değil. Dün başladı. Dünden beri. Hatta dün ben çalışıyordum. Ses de açık. Ben şimdi Telegram grubunun sesini de sessize aldım. Çünkü benim işim Ganyan bayi, iddia bayi de sürekli telefonla iş geliyor. Mesajlara sürekli bakmak zorundayım. Telegram grubunda da patır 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 mesaj geldiği için bakıyorum, acaba iş için mi geldi, baktım. Bakıyorum saçma sapan mesajlar. <coughs> Uyardım dün. Hatta dedim arkadaşlar işimi engelliyorsunuz, gereksiz muhabbet etmeyin diye. Sabah kalktım, biraz geç uyanmışız. Geç geldiğimiz için işten dolayı. Yine hakaret eder şeyler yazmış. Hatta neredeyse küfür eder gibi şeyler yazmış tanımadığı bir insana. Ben de atmak zorunda kaldım. Kimse kusura bakmasın. Biz o grubu diğer gruptan ayrı olaraktan huzur içerisinde insanlar muhabbet etsin, futbol tartışsın diye kurduk. Saçma sapan muhabbetler oluyor. O yüzden kimse kusura bakmasın. Ozan dertlerden başlarsak, ben başlarsam 2 ay konuşsam hala konuşurum. Yapacak bir şey yok. Herkesin derdi kendine. Yapabileceğimiz bir şey varsa özelden yazıp konuşsa belki derdine derman olmaya çalışırız ama insanlara hakaret edecek şeyler, yani kavgada söylenecek şeyleri söylüyor hiç tanımadığı bir insana. Ki diğer arkadaş da hiç ağzını açıp da şey yapmıyor. Yani en son dayanamayıp bir iki defa cevap yazdı. O da yazar tabii yani. Bana da deseler ben de dayanamam. Neyse, maçlar bunlar arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hayat devam ediyor. Sağ ol Ozan. Görüşürüz yine. Buralardayız, izinliyiz. Canlı'da da Fukuoka maçı var. Fukuoka. Bakalım Fukuoka yenecek mi? İlk yarı gol olmadı. İkinci yarıya bakalım neler olacak. Biraz istatistiklere bakalım. Biraz şeylere bakalım. Belki canlıdan bir şeyler yakalarız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.